Rabbim nasip ederse bu akşam size mektubattan 78. mektubu okuyacağım. İmam Rabbani'nin alimlere yazdığı, dervişlere yazdığı, devlet büyüklerine yazdığı nasihat mektuplarından 78. mektubu okuyacağım. Benim çok keyif aldığım sohbetlerdir, mektubat sohbetleri. Çok güzel nasihatler var burada. Özeti, mektubun özeti dışa yolculuk ve içe yolculuğu anlatan bir mektup. Biliyorsunuz her insanın iki tane yolculuğu vardır. Afaki yolculuk, dışa yolculuk. Dış etkenlerin tamamı, bunların tamamı mana lisanıyla Allah'ı anlatır. Eser, müessiri anlatır. Resim, ressamı anlatır. Afaki yolculukta en büyük zatı Allah'ı anlatır. Bir de enfüsi yolculuk var, içe yolculuk. Dışa yolculuğu idrak edersen, iyi anlarsan içe yolculuğu anlarsın. Nokta, bitiş noktası içe yolculuktur. Özel olan, önemli olan içi bilmektir. Kişinin kendisini tanıması, bilmesidir. Bunu yapabildiği zaman Rabbisini tanır. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbeh. Kim nefsini bilirse o Rabbini bilir. Bu akşam inşallah içe doğru bir yolculuk yapmaya çalışacağız. O nefsi, o düşmanı, o ruhu, o dostu, o aklı, o hakimi anlamaya, tanımaya çalışacağız. Bu bilgileri hayatımıza monte etmeye çalışacağız. Allah bize yardım etsin kardeşler. Amin. Bu mektup yine Cebbârî Han'a yazılmıştır. Yine bir siyasi. Sefer der Vatan ve seyr-i âfâkî ve enfüsî bildirilmektedir. Mübarek şöyle başladı. Allah Teala doğru olan bu İslamiyet'in caddesinde ilerlemek ihsan etsin. İslamiyet'in bir caddesi var kardeşler. Çok geniş bir cadde bu. Sağda solda paralel giden patika caddeler var. Şeytani fikriyata sahip olan insanlar bizi ana caddeden, o geniş İslami caddeden ayırmak ve daha kestirme bir yol var Allah'a giden. Gel oraya demek suretiyle yolumuza geliyorlar, yolumuzu kesiyorlar. Bizim yolumuz daha kestirme. Yine İslam içinde olacaksın ama Allah'a daha çabuk vasıl olacaksın diyorlar. Ve kendi şeyhlerine, kendi mürşitlerine, kendi alimlerine, kendi mehdilerine ve kendi peygamberlerine, sahte peygamberlerine bizi tabi etmek istiyorlar. Allah'a götüreceğiz diye bizi şeytana kulluğa götürüyorlar. Böyle sapık tonlarca tarikat var. Bir kısmı yakalandı, hapiste şu anda. Ama yakalanmayan dışarıda merdiven altı tonlarca cemaat ve tarikat var şu anda. Bunların hepsi şeyhlerini Mehdi ilan etmiş, peygamber ilan etmiş ya da Gavs. Bizim şeyhimiz devrin en büyük şeyhidir, daha üstünü yoktur. Civarında hiçbir Allah dostu yoktur. Bize tabi olmayan kurtulamaz. Bizden başka hak tarikat yoktur diyen bir sürü sapık grup meydanda mevcuttur. Sakın ola İslamiyet'in ana caddesinden ayrılmayın. Ana cadde geniştir. Alimleri, peygamberleri boldur. Bu caddeden ayrılmazsan sapma, kanma ihtimalin çok düşük. Çok düşük. İmam Rabbani mektubuna dua ile başlıyor. Bize bu İslamiyet'in ana caddesinde ilerlemek nasip etsin Allah. Amin.
Dehli ve Egre yolculuğundan geri döneli birkaç gün oldu. Alıştığımız vatanda yine yerleştik. Yolculuklara çıkmış. Biliyorsunuz Allah dostları ve alimler seferlere çıkarlar. İnsanlara İslam'ı tebliğ ederler. Bunları daha çok yaşlanmadıkları dönemlerde. 40, 50 yaşlarına kadar seferlere çıkarlar. 50'den sonra daha çok çekilirler. Bulundukları şehirde sabit dururlar ve talebe yetiştirmeye başlarlar. Mübarek de iki tane şehre gitmiş İslam'ı tebliğ etmek için. Döndük diyor vatanımıza. Alıştığımız vatana yine yerleştik. Vatanı sevmek imandandır sözünde bildirilen sevgi kendini gösterdi. Biliyorsunuz alıştığımız toprak başkadır. Şimdi arkadaşlarımız, akrabalarımız, komşularımız bizi alıyorlar, götürüyorlar yazlıklarına. Götürüyorlar başka bir şehre, alabildiğine yeşillik. Yan tarafta nehirler, akarsular. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Süper bir ortam. Tamam diyorsun, burası sahte cennet. Huzur burada. Ben burada hiç sıkılmam. 3 gün, 5 gün, 7 gün beni dünyanın en güzel yerlerine götürdüler kardeşler. 4. gün dedim ki kardeşim beni İstanbul'a geri götürür müsün? Hocam bir hafta kalsaydım bari ya falan. Vatan hasreti başka. Benim vatanım burası. Tramvaylardaki ter kokusu beni çekiyor. Burası benim vatanım. Benim doğduğum toprak burası. İstanbul başka. Trafikteki stres, sıkıntı. Herkesin birbirine bağırıp çağırması, bizim derviş haliyle susmamız, dilimizi tutmamız beni çekiyor. Herkes birbirine küfür ediyor. Kardeşler sakin, sakin. Her şeyi ben mi sükûne erdirmek zorundayım? Her şeyi ben mi teskin edeceğim ya? Hep insanlar birbiriyle kavga yapmaya çalışıyor. Biz de teskin etmeye çalışıyoruz. Bunu özledim kardeşim diyorum. Beni stres alanıma geri götürür müsün? Çünkü baskı benim konfor alanım. Stres, baskı, İstanbul. Milleti günahlardan çekip kurtarmak. Bu benim konfor alanım. Yani birçoğu için bu sıkıntılı, stresli bir iş. Ben bundan keyif alıyorum. Allahü Teala kalbime bunun sevgisini vermiş. Dolayısıyla vatan sevgisi imandandır, bir hadis değildir. Ama bir kelam-ı kibardır, kelam-ı kibardır. Alimlerin, velilerin sözlerindendir. Bu sevgi varsa bir adamın kalbinde iman sevgisi var demektir. Tabii bu söz hadis-i şeriflerden alınmıştır. Bir kişi vatanını savunmak için bir saat gözlerine nöbet tutursa, sabaha kadar ibadet yapmış olan insanlar bu kişinin alacağı sevabı alamazlar diye bu mealde hadis-i şerifler mevcut. Bak sadece bir saat nöbet tutuyor asker vatan korunsun diye. Diğerleri sabaha kadar namaz kılıyor, zikir yapıyor, ilim meclisindeler. Bu adamın aldığı sevabı alamıyorlar. Bir saat nöbet tuttuğu için. Bu vatan için nöbet tutuyor. Vatanı olursa namusu da olur, dini de olur. Vatanı olmazsa işte bakın muhacirlere. Bakın muhacirlere. Zalimlerin elinde mahvolup gittiler. Çoğu dinini terk etmek zorunda kaldı. Yeter ki bize burada yaşama şansı verin, ilticamızı kabul edin. Biz Hristiyan olmaya razıyız diyen bir sürü göçmen var. Bize haberleri, mektupları geliyor, mesajları geliyor. Allah bu kardeşlerimizi kurtarsın. Amin.